Efendim, Jam Session'a hoş geldiniz. Ben Erdem Özkan. Bugün size caz tarihinin ve hatta son 100 yılın en önemli isimlerinden birinden bahsedeceğim. Frank Sinatra. Ama bugün sizlerle Frank Sinatra'nın eşsiz yorumu, harika sesi ve muhteşem şarkıcılığından bahsetmek yerine biraz batıl inançlarından bahsedeceğiz. Özellikle de portakalla olan ilişkisinden bahsedeceğiz. Evet, doğru duydunuz. Portakal, bildiğimiz meyve olan portakalla Frank Sinatra'nın çok güçlü bir bağı var ve bunu incelememiz için Frank Sinatra'nın biraz çocukluğuna gitmemiz gerekiyor. Hatta spesifik olarak annesinden bahsetmemiz gerekiyor. Frank Sinatra'nın annesi Dolly Sinatra. Frank Sinatra'nın hayatta çok önemli bir yere sahip. Hatta babasıyla ilgili çok fazla şey duymuyoruz. Babasıyla ilgili çok fazla röportajlarında da ismi geçmiyor ama annesi sürekli yanında, annesiyle sürekli fotoğrafları var. Annesinden çok bahsediyor. Annesinin kaybı sonrası çok ciddi bir çöküntüye giriyor. Bunları da biliyoruz Frank Sinatra'nın hayatında. O yüzden annesi çok önemli bir figür. Sadece Frank Sinatra'nın hayatında değil, aslında Frank'in büyüdüğü Hoboken'da, New Jersey Hoboken'da da önemli bir isim Dolly Sinatra. Çünkü Dolly Sinatra aslında işte ebelik yaptığı biliniyor o dönemde ama aslında çocuk doğurmaktan ziyade çocuk aldırma konusunda uzmanlaştığı da biliniyor. Hatta bu yüzden kendisine Hatpin Dolly deniliyor. O dönemde tabii bir İtalyan aile olması hasebiyle İtalyanlarla da çok güçlü ilişkileri var. Frank Sinatra'nın da, Dolly Sinatra'nın da öyle. Daha sonradan hatta işte Frank Sinatra'nın hayatında biraz problem olabilecek bir takım işte mafya ilişkileri falan da var. O yüzden Dolly Sinatra'nın da biraz açıkçası bu tarafla ilişkileri kuvvetli. Hatta Frank Sinatra'nın ilk beraber sahneye çıktığı bir trio var. Frank'in de katılımı yine kuartet olan bir trio. Onları da Dolly Sinatra'nın bağladığı söylenir. Frank'i de aralarına alması için böyle bir söylenti var. Dolly Sinatra çok böyle baskıcı biraz, hani işte oğlunun çok başarılı olması için sürekli ona baskı yapan, sürekli onu doğru bir şekilde yönlendirmeye çalışan bir isim. Çok başarılı olmasını isteyen bir isim. Frank'in de hayatında böyle biraz detaycılık ve mükemmeliyetçiliği aslında annesinden aldığını söyleyebiliriz. Bir başka özelliği de Dolly Sinatra'nın biraz batıl inançlara sahip olması. Yani mesela işte uğur getirsin diye hani vardır ya böyle tavşan ayağı falan takmak. Yani işte bizdeki aslında nazar boncuğuna benzeyen bir takım inançlar Dolly Sinatra'da çok güçlüymüş. Çok sayıda farklı farklı batıl inancı varmış. Yani bazı şeyler uğur getirir, şans getirir, bazı şeyler de şanssızlık getirir gibi çok net inançları varmış ve bunun da açıkçası oğluna geçmesinde biraz ön ayak olmuş diyebiliriz. Çünkü Frank Sinatra'nın da hayatında böyle izler görüyoruz. Hatta Frank Sinatra'nın sonraki yıllarda sahneye çıkarken işte o siyah beyaz kontrast yaratan, o ona çok yakışan o smokin, artık ikon haline gelmiş o smokin detayın içerisinde ceket cebinde bir turuncu mendili hiç eksik olmuyor. Hep de turuncu yani. Neden turuncu? Çünkü ona sorulduğunda turuncu dünyanın en mutlu rengidir diyor Frank Sinatra. Ama aslında tek açıklaması da bu değil. Turuncu rengin kendisine uğur getirdiğine, şans getirdiğine, pozitif enerji getirdiğine inanıyor ve aslında turuncunun zorlukları aşmakta kendisine yardımcı olacağına inanıyor. Böyle bir batıl inancı var Frank Sinatra'nın. O yüzden de açıkçası bazı konserlerde ya da bazı önemli stüdyo kayıtlarında hep yanında bir portakal bulundurduğunu görüyoruz. Frank Sinatra'nın bu portakalı her konser veya her stüdyo kaydında neden yanında taşıdığını tam olarak bilmesek de şundan çok net bir şekilde eminiz ki Frank Sinatra son derece mükemmeliyetçi ve çok detaycı bir şarkıcıydı. Tıpkı Bang & Olufsen Beoplay H100 kulaklıklarında olduğu gibi. Üstün bir ses teknolojisine sahip. Mesela o ben taktığımda Frank Sinatra dinlerken onun swing hissini aldığı o davulun ince zil seslerini inanılmaz detaylı bir şekilde duyabildim. Ayrıca birden fazla renk seçeneği de geliyor. Yani mesela Frank Sinatra bugün yaşasaydı bunun harika bir turuncu rengi var. Muhtemelen onu her konser öncesi yanında taşırdı. Hem dinlemek için hem de tabii ki o batıl inancının turuncuyla olan ilişkisini gidermek için. Beoplay H100 Sinatra'nın yakasına taktığı turuncu mendili ne kadar ikonikse müzikseverler için aslında o kadar ikonik bir kulaklık. Sinatra o portakalı her stüdyo kaydında veya her önemli konser öncesinde yanında taşırdı ve bazen zorlandığı anlarda mesela bir stüdyo kaydında o portakalı alırdı, şöyle bir bakardı, koklardı, kim bilir belki bir ısırık alırdı ve o pozitif enerjisi yerine gelirdi, özgüveni yerine gelirdi ve en zorlu kayıtları bile başarılı bir şekilde atlatırdı. Hatta o kadar kuvvetli bir bağ varmış ki turuncuyla. Turuncu 20. yüzyılda tekstil endüstrisinde yani yeni ortaya çıkmış bir renk olmasına rağmen bütün arkadaşları ona doğum günlerinde veya özel günlerde hediye alırken turuncu renkli eşyalar veya kıyafetler almaya çalışırmış. O da aynı şekilde arkadaşlarına turuncu renkli objeler veya işte kıyafetler hediye edermiş. Efendim dünyanın en önemli şarkıcılarından biri, gelmiş geçmiş en büyük şarkıcılarından biri olan Frank Sinatra'nın işte portakalla ve portakal rengiyle böyle çok kuvvetli ve son derece şaşırtıcı bir bağı var. Jam Session'ı dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.